Gençliğimizin ve bütün Ereğli'deki okuyan insanların gençliğinin geçtiği bir yer. Burası bizim için çok büyük hatıralarla dolu. Lisenin yapımında babamgil buranın kerestelerini biçmişler. Burayı şimdi o zaman imece usulü oluyormuş ya. Hani herkese yapabildiği kadar bir şeyler dağıtılıp yani yaptırılıyormuş. Onlar da babamgil de marangoz oldukları için buranın kerestelerini biçmişler. Zaten o zaman Ereğli'nin nüfusu da belli bir nüfustu. Çok az bir küçük bir yermiş ama Ereğli'ye böyle güzel bir liseyi de kazandırdıkları için bu liseye emeğe geçen, yapılmasına vesile olan, yaptıran herkesten Allah razı olsun.
Ülkü Şişik. Ee, çocukluğumda EREĞLİ bir avuç toprak gibiydi, küçüktü. Şimdi geldim bir avuç toprağı aradım ama bin avuç olmuş ve e, bu oturduğum yerleri aradım. Me, e, mekanımızı vesaire değişmiş, yok olmuş. EREĞLİ çok değişmiş.
EREĞLİ tamamen değişmiş. <laughs> Hiçbir yer bulamadım. Hiçbir yeri tanıyamadım. Okulumu dahil, Sümer Okulu'nu dahi tanıyamadım. Ee, ama bu, bundan da mutluyum. Yeşillik gayet güzel. Yeni bunca yıldan sonra çok iyi bir EREĞLİ buldum. İnşallah daha iyi yıl- yıllara erişir.
Uğur Kurtuluş, EREĞLİ doğumluyum. Çerkez Mahallesi'nde elektrikçi Recep Efendi'nin oğluyum. Doğduğum ev bahçe içinde kerpiçten yapılı iki odalı bir damdı. Üzeri toprak, kamış ve toprak. Kışın kar yağardı diz boyu. Kar kürmekten yorulurduk, usanırdık, bıkardık. O karlar okula giderken çizmelerimize dolardı. Ama bir güzellik vardı. Şimdi biz o güzelliği maalesef bulamıyoruz. O bahçede her türlü meyve vardı. Bizi EREĞLİ yapan, buraya getiren aradığımız değerler var. Şimdi Ereğli'de o yıllarda mahalleler vardı. Her mahallede aynı ortak değerleri paylaşan insanlar otururdu.
Komşuculuk. <laughs>
Çerkez mahallesi vardı, Çerkezler otururdu. Bektik mahallesi vardı, Bektikler otururdu.
Efendim merhabalar, Mahmut Yıldırım ben. Halaç Mustafa'nın oğluyum. Emekli bankacıyım. İzmir'den emekli olduktan sonra Ereğli'ye döndüm. Şu anda Ereğli'de ikamet ediyorum. Ereğli'deki tabii eski bahçeleri, oynadığımız oyun sahalarını bulmamız mümkün değil. Dolayısıyla biz eskinin özlemini çekiyoruz. Çok e, bahçelerde sincaplarla oynadığımızı bilirim. Palamutlar, cevizler, onların içinde ellerimizi e, sincapların ısırdığını biliriz. Dolayısıyla şimdiki Ereğli ile eski Ereğli'yi kıyaslamak mümkün değil.
Bir daha çok mutlu oldum. Hepiniz hoş geldiniz. Geceniz iyi olsun. İnşallah böyle güzel günlerde görüşmek, buluşmak, birbirimizi yardımlaşarak Ereğli'mize güzel şeyler yapmak üzere saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki lisemiz var.
Onun için ayağımın biri burada, biri bilmem şurada burada.
Evet. E, ayağının ikisi de şurada burada olan.
Hiç kopmayan bir insanım.
Evet.
Hiç kopmayan bir insanım.
Ayağının ikisi de dışarıda olanlara da güzel bir gönderme oldu.
Teşekkür ederim.
Arkadaş, bir kere.
Uzun Ali.
Uzun Ali. Hoş geldin. Hocam. Cemal Teker. Dostluk. Tek kelimeyle.
Ve hala biz lise talebesiyiz.
Hangi lisenin?
Biz Konya'da söylemiyoruz, Ereğli Lisesi mezunlarıyız biz.
Gurbet.
Gurbet acı.
Acı.
<laughs>
Evet. Gerçek bir Ereğli çocuğu. Kaç yılında mezun oldunuz Ereğli Lisesi'nden?
Ben elli sekiz.
elli sekiz yıl.
O bizim bir sınıfımız vardı iki C diye. En şeyin e, okulun en Hababam sınıfıydı.
İkinci. Hababam sınıfı. Evet.
Ha, öyle bir sınıftı iki C'de.
Evet.
Ondan onun haricinde elli iki sene önceki şeyi bana sorma.
Sana bugünkü şeyi sorayım peki.
<laughs>
Bir kelime soracağım, bir tek cevap istiyorum. Sıla.
Memleket,
Memleket. Memleket.
yurt, vatan, millet, Ereğli.
Yurt. Vatan. <laughs> Ereğli. <laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
altmış üç
altmış üç yılında dördüncü dönem mezunlarından.
Ga- galiba.
Peki Ereğli Lisesi'nin adı değiştirilebilir mi?
Yani büyüklerimiz isterlerse değiştirirler.
Nasıl karşılarsınız?
Yani benim karşılama veyahut da karşı çıkma gibi bir yetkim olmadığı için de doğal karşılarım.
Sizi bir tanıyalım. İsminiz?
Ben Erol Kırnaz.
Ben ülkemi, beldemi, insanlarımı seven bir insanım. Ne dostluklarımı, ne arkadaşlıklarımı, ne de bugün yetmişinci yaşını ve de elli yıllık gecikmişliği telafi etmenin huzuru içerisinde. Bütün Ereğlilere, bütün Ereğlili dostlarıma ve bütün EREĞLİ gençliğine önce birlik ve beraberliğe, sonra edebe ve ahlaka, sonra birbirleriyle kopmamaya, sevgi ve sadakate davet ediyorum.
Ereğli'de EREĞLİ Lisesi'nin ilk mezunu olmak.
İlk mezun olmak çok güzel bir duygu. Bizden önce EREĞLİ Lisesi bir sene özel lise olarak açıldı. Bizden büyükler çoğu vefat edenler oldu. Efendim, yaşayanlar da var, vefat edenler de oldu. Bizden önce bir sene özel liseydi EREĞLİ. Ondan sonra resmileşti. Resmileşen lisenin ilk mezunları bizleriz. altmış, altmış bir, altmış mezunları. Çok iyi görevler aldı arkadaşlar. Bütün Türkiye'de, bütün bakanlıklarda olsun, dış ülkelerde olsun çok güzel yerlerde görevler aldılar. Evet, ilk mezun olmanın gururu, gurur olmasa da onun verdiği heyecan falan hakikaten bir değişik oluyor. Yani değişiklik veriyor insana. Çok mutlu oluyoruz.
Gerçekten güzel laflar ettik, masada kaldı.
Tabii tabii.
Fikirler güzel, uygulama yok.
Nutuk atmayı severiz, evet.
Bu insanlar Erbeli gazetesindeki o yazılarıyla bu uygulamayı gerçekleştirecek ekibin öncüleri, öncüleri.
Şimdi ben siz, ben size şunu söyleyeyim. Öncüleri kapandı diyorsun.
Ereğli'yi zaten çok seviyordum, onun için geldim. Burada hem öğrencilerim hem kendi öğrenciliğimi hatırladığım için o nostaljiyi yaşadım. Ve dünyalar benim oldu. Onunla birlikte Ankara'ya dönüyorum. Çok çok teşekkür ederim. Seni de yaptığın işi de kutluyorum. Devamını diliyorum.
Tanıttım ya ben seni. <laughs> Gavur Konuş
Konuşayım mı? Konuş diyorlar, konuşuyorum. Ne var?
Ağır bir konuşma yap ya.
Çok ağır. Kaç okka?
Çok ağır.
Kadar.
Ben var ya arkadaşlar, Hortu'da doğduğumda tekkede büyüdüm. Ondan sonra bütün EREĞLİ benden korktu.
Ereğli'yi en güzel tanıtan sensin çocuk.
Çocuğum
Şimdi şu, e, tabii, e, tabii Öğretmenim o benim.
Ama gene senin için söyledim.
Aa,
Biliyor musun? Hem de elli, kırk sekiz yıl sonra gördüğüm öğretmenim. kırk sekiz yıl.
Elini öptün mü?
Ülkü, Ülkü.
Çıkarttım, bunu da çıkarttım.
Rahmetli Aliye Karaman.
Bunu da çıkarttım.
Bu şey, Ayla Gülerman.
Onu bilemedim.
Sümerbankçı bunlar. Şu Şemunur.
Bu?
Bunları bilemedim.
Ofisin orada bahçemiz vardı. Küçücük küçücük sepetlere elmayı koyardık. Ulan dedim ben burada çok elma sattım dedim. Çok da trende kaldım çocukken. Şuradan yaş geldi yani <laughs> gençliğimi şey yaptım hatta. Ne güzel yani bol bol çocukluğumuzu yaşadık.
Onu dedim, akşamda da söyledim. Biz çocukluğumuzu yaşadık, gençliğimizi yaşadık. Biz arkadaşlarımız arasındaki tesanüdü yaşadık, dayanışmayı yaşadık. Birbirimizi aramayı, sevmeyi, birlikte yaşamayı öğrendik. Ve de biz dostluklarımızı hiç kaybetmedik.
Ve Deniz Kurt, e, EREĞLİ Mahalli Gazetemizde Ereğli'mizin kültürel hayatına zaman zaman yazdığı yazılarıyla ışık tutan Deniz Kurt arkadaşımıza verilmek üzere bunu oğlum göndermiş. Deniz yok ama Deniz'in arkadaşlar.
Hmm. Evet, o zaman Memduh Bey size takdim edeyim ben. Deniz Bey'e emanet etmek üzere.
Ben de Deniz Bey'in adına kabul ediyorum.
İnşallah o da e, mutlaka yazılarıyla, kalemiyle, inşallah kalemiyle e, efendime söyleyeyim. Buna, buna, buna ilişkin olarak bir efendime söyleyeyim kaleme alır. Biz de inşallah bu fotoğrafın efendime söyleyeyim estirdiği rüzgarı okuma imkanımız olur.
İnşallah.
Efendim tebrik ederim.
Çok güzel ya. Ne kadar güzel düşünmüş.
Şimdi beni tanıyor musunuz? Evet. Ha, Ali Özbakır. Şimdi bak burada sayıyorum. Bu, o Ömer. Çayan Ömer. Asım. Şenol. Ömer. Halil. Hüseyin. Bunların hepsi benim öğrencim.